Merhaba arkadaşlar. Şimdi Roblox oynuyoruz. Arı oyunu. Bakın böyle arı oyunumuz. 3 tane mavimiz var. Gördüğünüz gibi. Çekilir misin arıcığım ya? Üf. Delirtiyor bayıllar beni. Ay anne, çok az götürüyorum. Bakayım parama. 638 bin. 10 bin yapar mıyım arkadaşlar? 10 bin yapana kadar harcamayacağım. Sizin için. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada adımı bilen <laughs> yok. Yeni YouTube açtım. Şöyle döndüreyim, döndüreyim. Hop, gideyim. Şimdi param kaç, arılarım sayesinde yani çoğalıyor yani yardımcılarım sayesinde. Bilmeyenler yoktur Roblox'u yani. Küçükler bilmiyordur tek. Ama bazı insanlar da bilmiyordur yani. Herkes bilmek zorunda değil yani. Arkadaşlar bakar mısınız şu dünyalara ya? Üf, çok güzeller. Ben de bu dünyalara girmek istiyorum. Ama ben 3. mü levelim? Aha. Neyse şöyle çevireyim de. Arkadaşlar böyle görüyor musunuz? 7736 binim var la. Üf. Şöyle. Bu arada arkadaşlar faremi göremiyorum. Farem yok. Hayır farem. Arkadaşlar sizin sayenizde. Bakın. Burada bastığınızda arkadaşınıza yardım edebilir. Arkadaşınız bunu açtığında yardım edebiliyor arkadaşınız. Size mesela benim arkadaşım bunu açtığında ben de ona yardım edebiliyorum ama açmadığında edemiyoruz yani. Bilenler biliyordur yani. 800 daha ya. Arkadaşlar ya. Niye böyle bir iddiaya girdim ben bilmiyorum şu an. 7 levelim ya. Üf. Keşke 8 falan 8 level olduğumda işte öyle bir şey deseydim. Ama mecburen öyle bir şey dedim. Artık ay harcamayayım. Zaten harcamak istemiyorum. Ya aralar hep benden önce geliyor da topluyor ya. Şimdi gidelim kovana götürelim. Bir 8 level olana kadar bu videoyu çekeceğim arkadaşlar bu arada. Hoppala. 37. 913 bin.
Şimdi 915. Çok az topluyorum ben, hep arılarıma bırakıyorum hep işim. <laughs> Bu arada dünyam biraz geniş gördüğünüz gibi. Siz de böyle genişletirseniz iyi olur bence. Rahat rahat gezebiliyorsunuz. Dünyamı böyle göstereyim ben size. Hem de çiçek toplarken. Bunun böyle aralarım var. Bu arılarım var işte. Bu arı ne alaka? Saldırıyor mu insanlara? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Neyse. Diğer videomda Brookhaven'a gireceğim. Görüşürüz. Ama benim arkadaşım şu an başka bir yerde. Aa, 10.000 oldu harcayacağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben sözümü tutarım dedim. Bu arada bilgisayardan oynuyorum. 34 bin açacağım. Yumurtaya gördüğünüz gibi yaklaştım. Aa, ördek. Bakayım kaç binim kalmış? Bin. Hala bin ya. Hızlıca açılıyor. Bütün paramı harcayacağım. Bu arada. Param bitti. Bütün paramı harcayacağım dedim ve bitti yani. Param. Demez olaydım. Şimdi gidelim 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 gidelim. Bu bu bu. Hop, biliş, biliş, biliş. Arkadaşlar hepiniz izleyin valla, bu videoyu izlemezseniz <laughs> videodan atarım size, kalp yollamam. Belki bir kere de Minecraft'a girerim. Hiç böyle bilgisayardan Minecraft oynamadım. Yani insanlar nasıl oynuyor? Gerçek Minecraft oynuyorlar, bilgisayardan yükleyebiliyorlar. Ben yükleyemiyorum. Ben Google'den oynuyorum yani. Kaç param var? 125 bin. Adım bu arada Sude. Ben Brookhaven'a girdiğimde Lina falan yapıyorum yani adımı. Lina, Mina falan. Öyle şeyler tercih ediyorum. Hiç kimse adımı bilmesin diye. Benimle arkadaş olmak isteyenler, adım Sude Melek Zehra. Hepsi birleşik. Alt R falan da yok zaten. Yani. Kardeşlerimin adı Zehra falan, Melek falan. Ortanca Melek. Çıkapım ya Sude Melek Zehra, Melek ve Zehra arkadaşlarım. Kardeşim var ama adını söyleyemem. Kendi adımı söyleyebilirim.
Neyse hadi gidelim bakalım, gidelim. Kaç param var bakalım, buradan da bakabiliyoruz. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz? 268 bin. Kim var? Ben de birden göremedim. Hadi onu götürelim. Ben bu arada tabletimden çekiyorum şu an. Ay elim yoruldu. 2 dakika dur. Şimdi 365 bin var. Ben şimdi gideceğim, paramı harcayacağım. Ama ben bir kereliğine söz verdim bu arada 10 bin olana kadar harcamayacağım. O yüzden karışmayın. Bilmem. Ya üf. Neyse. Bakar mısınız kaç param kaldı? 173 bin. Allah'ım ya. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika dur. Arkadaşlar tableti bir yere tutturmaya çalıştım. Bu arada. Yüzden durdurdum birazcık ama ne bir şey olmaz. Küsmediniz değil mi? Yani parama bakmam lazım şu an. 432. Aa, açabilirim, dur. Şunu açayım. Aç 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 aç. Tamam. Şu 534'ü de açayım. Ondan sonra zaten ay param gitti. O zaman şu 521'i açarız ya. Sıkıntımız yok. Yok. Ben tabletten oynayınca iyi oynayamıyorum. Ama bilgisayardan çok iyi oynuyorum. Çok hızlı gidiyorum. Yani siz de video çekebilirsiniz. Ay, çok elim yoruldu ya. Merak etmeyin, durdurduğumda hiçbir yer açmadım. Gördünüz siz zaten. Bakayım. Kaç? 139. Rahat rahat gidiyorum vallahi. Ördekli mi ördekli? Yani oyuncak dünyam benim. Ben oyuncak dünyalarını çok seviyorum. Niye? Çünkü kendim gibi <laughs> oyuncak. Oyuncak değilim ama yani çok güzel böyle oyuncakları çok severim. Ama artık büyüdüğüm için babam oynayamazsın diyor yani. Arada sıra oynuyorum babamdan gizli ama yani.
Çıkartma çıkar. Kaç paramız oldu bakalım mı? Şuradan daha kolay bakarız. 233. Daha 500 yapacağız bunu, 500. Ay oyuncağın içine giriyormuşuz az kala ya. Aha 2000 2000 2000. Hop bir iş, hop bir iş, hop bir iş, hop bir iş. Alalım alalım şunları da. Geçelim. Şuradan şöyle şöyle. Öyle. Hoppala geçtik. Kaç paramız oldu? 300. 200 daha lazım yani. Bize. 200 sadece 200. Şu büyüklere gideceğim. 2000 2000 çarpıyorlar. Yani gerektiğinden daha çok para veriyorlar. Ama 2000 2000 verdiğine bakmayız bence. Bir bakalım 500 alıyor mu? Veriyoruz. Verdim. Şimdi bakalım. 500 oldu arkadaşlar. Gerçekten 500 yaptık. 10.000 yapalım mı ya? Neyse 10.000 sonra yaparız. Ben 8 level olayım da bir. Arkadaşlar bakar mısınız ya? 22 level olanlara bakın. Dur bir dakika. 22 level böyleymiş he. Şimdi anladım vallahi ya. Biz. Ama 22 de güzelmiş ya. 750 bin istiyor. 50 binim var şu an. Ay. Elim ağrıyor. <laughs> Videoyu tutmaktan elim ağrıdı vallahi. <laughs> Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Çok zor ya. Bir de yumurtayı açacağız da şunu yapacağız da.
Of ya. Daha neler yapacağız acaba yani? Benim Roblox'ta pek arkadaşım yok yani. Roblox oynamıyorlar bazıları yani. 2-3 tane arkadaşım var Roblox oynuyor. Onlarla böyle birisi öğretmen oluyor, birisi bir şey, birisi böyle marketçi oluyor, birisi annem oluyor. Öyle yapıyoruz yani. Veya annemiz ölüyor. Üçümüz oynadığımızda yani annemiz tövbe estağfurullah tövbe de yani annemizin şakasını yapıyorduk. Ama sonra bazen de ölmüş yapıyoruz. Öyle kardeş oluyoruz yani zenginiz öyle yapıyoruz. Fakiriz bazen yani böyle çalışa çalışa para ölüyor. Öyle yani. Bakar mısınız? Yaklaşsam hemen hemen. Bak param gidiyor hemen ya. Bakar mısınız? Sıfır. Benim daha bunu 600-700 falan yapmam lazım. Bakayım 600 yapmam lazım. Allah'ım ya Rabbim. Benim buraları açmam lazım. Yanları. Ama param yetmiyor yani. 17 binim var ya. Gülünç durumlardan nefret ederim. Arılarım da çok çalışıyor ya. Bir sürü arım var. Normal boğa, gördüğünüz gibi 3 tane mavi. Prenses midir nedir? Belli değil. 141 ya. Üf. Elim acıyor. Arkadaşlar 2 dakika ara verebilir miyiz ya? Neyse biraz daha oynayayım. Şu 100 kaçtı ya? 199'u bırakayım da. Geleyim.
400 kaldı arkadaşlar. Biraz dinleniyoruz. Burada bekleyeceğim. Arılarım da çalışsın. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Şu an balımız 148 bin. Şimdi paramızı harcayacağız arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Hop. 200 şimdi istiyor. Vay. Benim de şu an kaç var? 18 bin. What? 260 istiyor Allah'tan. Biraz ben de bal toplayayım da aralarımı beklemek yerine. Şöyle tamam. Tamam. Yani. Arkadaşlar bu arada Cemre'nin yeni şarkısı Müp, yani ben çok sevdim. Çok güzel. Ama Cellat'tan ayrılmasını pek sevmedim ya. Çok yakışıyorlardı. Kim yüzünden olduğunu biliyorum ama şimdi suçlamak istemiyorum. Paramız 200 oldu. Hadi bakalım açmaya gidiyoruz. Diyoruz. Ya. Ya bak, bu durumu sevmiyorum. Bu durumu sevmiyorum. Bu durumu hiç kimse sevmiyor. Yaşarken böyle paranın harcanması nasıl bir şey ya? Yani maşallah böyle yardımcı arılar da para harcamadığı için içinden içinden geçiyorlar benim gözümün önünde. Hadi kaç istiyor? 70, 731 bin. 731 bin.
Ay. Ağlayacağım ya. 8000'e ne kadar kaldı ya. Üf. Ay 8000 diyorum ya. Rabbim ya. 8 level. 8 level. 8 level de geçmek ne kadar zor ya. 18 bin, 18 bin, 668 bin ya Rabbim ya Resulallah. Hep büyüklerden toplayacağım. Hep, hep. Allah'ım hiç artık. Bakar mısınız hızlılığına? Alıyor kaçıyor. Alıyor kaçıyor. Bakar mısın? Almadan gidiyorlar ya Rabbi. Hele 94 bin. Şöyle etraf yani. Kaç paramız var? 193. Şimdi gideceğim, paramı harcayacağım. Hepsini. Niye? Çünkü sinirim bozdu. Benim arkadaşım var bir tane tablette. Ben 8-9. levelim. 10. levele geçemedim. <laughs> Bu arada. Bakın. Param bitti. Bu arada da kaç istiyor bakar mısınız ya? 471 bin. Arkadaşlar siz hiç Brookhaven'ı tek oynadınız mı? Ben kaç kere oynadım ya. Çok sıkıcı.
Kaç paramız var lütfen. İyi. Gerçekten ama iyi yani. İyi yani. Yani çocuk olanlar için söylüyorum. 10.000 istiyor ya. Paramın yarısı gitti. 134.000. 164.000 yani. Herhalde. Evet, 164.000. Bakın almadan gidiyor. Önüne çıkanı alacaksın arkadaşım. Ben aldığım zamanlar ben çok topluyorum, onlar az ya. Ben bir de giderken de topladım. Yani 343.000. Ay. Yoruldum. Siz toplayın vallahi ya. Üf, benim hiç toplayasım yok şu an ya. Arkadaşlar. <laughs> Gelin de yardım edin <laughs> bana ya. Şu anda oynuyorum ha yani. İzleyenler. Kaç paramız var? 400. Vay. Açıyordu arkadaşlar 8. dünya. Beklediğimiz 8. dünya. 8. dünyayı size gösterebileceğim arkadaşlar. Teşekkür ederim bana. <laughs> Yani daha yeni oynamaya başlayanlar için böyle bir video çektim. What ve what, what ve what geliyor. Ne alaka? Bir dakika paramı göstereyim. 21 9000'i geçmiş. Hadi. Böyle oluyor arkadaşlar. 3000 istiyor. Benim 3000'im var. Aa, arkadaşlar 8. dünyadayım. Ay, 1, 2, 3, 4. 8 mantar çıktı arkadaşlar. Gerçekten 8 mantar mı yani?
Büyütmem lazım arkadaşlar. Aa, yüzüm istiyor ve param bitti Allah. Ne yapsın? 0 liram var ve videomuz bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videomuzda kesinlikle buna girmeyeceğim. Başka bir videoda başka oyunlara gireceğim yani. Görüşürüz.